Selam dostlar, Car Parking Multiplayer'de takipçimin hesabını fullüyorum. Takipçim zengin oldu. Serimizin ikinci bölümündeyiz. Bugün İnanç adında bir kardeşimiz var. Onun hesabını fullleyeceğiz. Bizden azıcık coin istedi. Az bir şey ama bak. Az bir şey dedi ki abi bana coin yollar mısın dedi. Tabi bizim azımız çoğumuz öyle yok tabii ki de. Şöyle hesabına da bakalım. Bizde öyle az yok kardeş. Biz yolladığımız zaman nasıl söyleyeyim size bir 500k falan yollarız. Bizde bu işler böyle olur. Ondan İnancın hesabına bir 500 binlik bir coin yollayacağız. Ondan sonra dostlar 50 milyonluk da para yollayacağız İnancın hesabına. Sonra efendim şuradan görevlere baktığım zaman görevlerin çoğu yapılmış. Yapabileceğimiz, halledebileceğim görevler varsa onları yaparım. Tamam mı? Ondan sonra şurada teslimat şoförü, hazine, bunlara da bakarız. Coin'i ve parayı hallettik mi? Arabalarda 23 tane arabası var. Arabaların çoğu çizimsiz. Hiçbir şey yok. Hepsinde de adını yazmış İnanç diye. Buraya motor çizimi falan eklemiş. Onlara bir ayar çekeriz. Olmadı 1, 2, 3, 5 tane araba alırız. Dünya pazarı e-posta onayı lazım İnanç. Dünya pazarına giremiyorum. Onu sen kendin halledersin. <coughs> Bu el yapımı çizim sanırım. İnanç kendi çizmiş. Güzel de çizmiş. Şimdi başlayalım işlemimize. Her zaman gibi bizim taktiği biliyorsunuz. Bizim işlemin nasıl yapıldığını da çok iyi hakimsiniz. Tabi sizler de abone olup like atarsanız sizin hesaplarınızı da fulleriz dostlar. Şimdi öncelikle İnanç'a bir 50 milyon diyelim. Aynen 50 milyon para basalım. Evet, biraz abartmış olabiliriz sanırım. Biraz fazla abarttım. Baya bir abartmış da olabilirim. 55 milyon 555 bin 560, pardon 55 milyar 555 milyon 560 mi? Burada kaç tane sıfır var lan? Evet, biraz fazla abartmış <laughs> olabilirim. Neyse. Evet, para işini hallettik. Mükemmel. İnanç artık zengin. Şimdi ne yapalım? Coin işini halledelim. Coin'i de hallettikten sonra geriye araba verme. İnanç'a böyle güzel güzel arabalar alacağız. Bayağı çizim mizim yapacağız. Şimdi hızlı bir şekilde coin'i ve görevleri halledelim. Evet dostlar, coin işi de başarılı. İnanç'a 500 binlik bir coin takviyesinde de bulunduk. Ve evet, yukarıda görebiliyorsunuz 500 bin. Mükemmel, evet. Coin'imizi yaptık. Paramızı yaptık. Para bayağı bir sınırsız gitti. İnanç harcasa harcasa bitmeyecek. Coin'i de abartabilirdim ama abartmayalım dedik. 500 bin iyidir dedik. Şimdi İnanç'a ne yapacağız? Yapabildiğimiz görevler varsa, yapılmamış görevler varsa onları bir gözden geçireceğim. Onlara bir bakacağım. Tamam mı?
Onları yapacağız. Ondan sonra efendim onları tek tek hızlı hızlı geçeceğim. Siz göreceksiniz tabii ki de. Ondan sonra efendim ne yapalım? İnanca biraz çizimli araba takviyesi yapalım. Ne diyorsunuz? Bence mükemmel olur. Şimdi hızlı bir şekilde oyuna tek oyuncuya girişimizi yapalım ve görevleri yapalım. Şimdi dostlar hızlı hızlı seviyeleri yapıyoruz. Seviyeleri buradan başlatıyoruz. Hop tamam. Bir daha başlatıyoruz. Hop tamam. Bir daha başlatıyoruz. Hop tamam. Bir daha bas. Hop tamam. Bir tane daha. Hop tamam. İnanca görev, park etme görevleri var, tamam mı, görevler kısmında. Şimdi biz park etme görevlerini yapıyoruz inancın. Parası var. Mesele para değil. Masada mesele görevler kısmındaki park etme görevi var ya. Onu yapmak. Böyle hızlı hızlı taktik var. Biz bir taktiğimiz var biliyorsunuz. Oradan onu kullanaraktan hiç arabayı sürmeden nasıl hızlı bir şekilde görevleri böyle sadece basarak hızlı hızlı geçme yolunu ve görev başarım yolunu nasıl kazanırız onu yapıyoruz biz inanca. Bunu geç. Buraya kadar yaptık, yeterli. Dahasına gerek yok. Bu tarz 2 saat süreceğiz, park edeceğiz falan, ona gerek yok. Biz basit olanları yaptık. Diğerlerini kendimiz geçeriz. Şimdi diğer görevlere bir bakalım. Buradan yapmayı istediğimiz bütün görevleri seçtik. Başarım görevlerini seçtik ve başlatalım ve tek tek yapalım. Evet, polis başarımını aldık. Yakıt başarımını da aldık. Bu da mükemmel. Yeni başarı temiz tut. Onu da yap. Yeni başarı gösteriş. Yeni başarı yolun kralı. Yeni başarı radar. Yeni başarı şampiyon. Yeni başarı drift kralı. Oo, bekçi görevi. Mükemmel. Lastiklerin içinden geçtik. Drift ustası. Bizden iyisi yok. CPM fanı. Maratoncuyuz. Evet. Yollar bizden sorulur. Dediğim gibi aynen öyle. Evet, buradan başarımlar kısmına geldiğimiz zaman buranın neredeyse tamamını tamamladığımızı görebiliyorsunuz. Altta taksi şoförü, hazine avcısı, teslimat ve kargo. Bunları da bizim inanç kendisi halledebilir. Şurayı da biz neredeyse yeşile boyamış gibiyiz dostlar. Mükemmel. Oyuna çık gir yaptım tabii. Bir düzelttim, bir yeniledim oyunu ekstradan. Başarı rütbesinde driver yapmışız. Mükemmel. Evet, 500.000 para, 50 milyonda paramız ve 500.000 de coin'imiz var. Ne yaptık? Her şeyi hazırladık. Görevleri yaptık. Parayı, coin'i fullledik. Şimdi geriye ne kaldı? Söyleyin bakalım geriye ne kaldı? İnanca şimdi güzel çizimli birkaç tane araba hediye etmek kaldı. Şimdi biz ne yapalım? Buradan odaya girelim. Buradan çevrim içine basalım. Tamam mı? Şuradan güzel kasmayacak bir şeyi. Tropik mi? Tropik adalar, çöl de olabilir. Biz çölü severiz. Ben çölü severim. Buradan sadece arkadaşlar için deyip şifreye de şöyle 1 1 1 1 yaptığımız zaman tamam diyelim ve başlatalım. Evet dostlar, inanca böyle güzelinden bir Ferrari hediye ettik. Şimdi diğer arabayı da getirelim. Evet, bir adet de bu arabadan getirdik inanca.
Bu arabanın markasını bilmiyorum ama İnanç'a böyle çizimli bir araba daha getirdik. Böyle çizimli bir adet S2000 de getirmiş bulunmakta. İnanca bir adet F1 getirdik dostlar. Mükemmel tatlı çizimli bir F1. Son olarak da dostlar BMW getirdik. BMW'nin kaçıncı serisinden olduğuna dair hiçbir bilgim yok ama güzel tatlı çizimli bir adet BMW de getirdik. Toplam İnanca 6 adet çizimli arabada hediye etmiş bulunmaktayız. Şimdi bir lobiye dönelim. Bakalım neler neler var. Evet dostlar, lobideyiz. İnançta 50 milyon para bulunmakta. 500 bin de coin bulunmakta ve görevlerin tamamı yapılıp Supreme seviyesine yükselttik inancı. Tamam mı? Görevlerin çoğunu da yapmışız. Mükemmel bir şey. Supreme. Yani güzel bir başarım sembolü olmuş. Ondan sonra arabalara geldiğimiz zaman ise <laughs> 28 tane araba var ve bu arabalardan şu Ferrari olsun. Ondan sonra yani Formula 1, bu Ferrari, ondan sonra şu BMW ve başka hangi arabalar getirmiştim ya ben. Ve bakalım S2000. Ondan sonra bu güzel tatlı araba. Sonra buydu sanırım. Aynen öyle bu. Sanırım bir tane daha vardı. Bakın kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynen. Toplam 6 adet bedavadan birbirinden güzel çizimli arabada vermiş bulunmaktayım. Evet dostlar, bu tarz takipçimin hesabını fullüyorum, zengin ediyorum serisini kaldığımız yerden devam etmemizi istiyorsanız tabii ki de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki hesap zengin etme serisinde bu tarzda bu çizimleri, bu eşyaları falan hepsini de satın alacağım. Bir de ekstradan 500.000 coin de ekleyeceğim. Olmadı şu premiumlarda açıp premiumlarda alabiliriz. Hatta şöyle bir yapalım, bir dakika. Arabalar, yeni arabalar geldiğimiz zaman yenilere geldik mi? Yeni arabalar varmış. Yeni arabaların içinde böyle money'li olan var mı? Bunlara inanç almış sanırım. Bunlar coin'li. Bunları her türlü alır. O mesele değil. Bir dakika, bir dakika. Şuradan git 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 git. Premium kısmındayız değil mi? Hayır. Premium yeni. Yenilerde bu 6 tane var değil mi? Diğerlerini saymıyor. Tamam. Premium'a geldiğimiz zaman Premium. Şurada karavan vardı diye biliyorum. O karavanı bakın alabilecek miyiz? Karavan nerede bu karavan? Heh. Karavanımız burada dostlar. Karavanı alabiliyor muyuz? Alamıyoruz maalesef. Ama biz bir yolunu buluruz. Bir saniye. Evet, maalesef dostlar karavanı alma işini şu anlık başaramadık ama bir dahaki sefere başarıp bir sonraki takipçimin hesabını fullüyorum serimizde karavan veya diğer money ile gerçek şeyle alınan araçları da alırız dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.